Silikon Vadisi'nden herkese merhabalar. Ben Umut BÜYÜKYÖRÜK. Bugün yine her gün olduğu gibi yepyeni teknoloji gelişmeleriyle karşınızdayız. Aslında teknoloji gelişmelerini bizler sizlere her gün aktarmaya çalışsak da yılın sonuna geldik ve genel bir toparlamayla 2014 yılında neler yaşadığımızı bugün size geniş bir özette anlatacağız. Bu özeti yapmak ve 2014 yılının önemli anlarını sizlerle paylaşmak için Amerika'daki ofisimizde bizleri bekleyen Dinçer'e bağlanıyoruz. Merhaba Dinçer, nasılsın?
Merhaba Umut, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Bir yılı daha arkada bıraktık.
Evet.
Heyecanlı bir yıldı aslında. Yeni ürünler, heyecanlı gelişmeler derken bir yılın daha sonuna geldik.
Evet. Evet.
Biz
2014 yılını kapatırken hemen söyleyelim, yaklaşık 300 küsür, 314, 315 tane de bölüm yaptık bugüne kadar Silikon Vadisi'nden. Bu da herhalde kendi çapında bir rekor olsa gerek. Bu kadar program çıkartmak buradan. Bunu da böylece yılın son gününde paylaşalım.
çok haklısın. Biz hafta içi her gün izleyicilerimize yeni ürünler ve yeni servisleri aktarmaya çalışırken aslında silikonvadisi.tv'den de anlık gelişmeleri paylaştık.
Evet.
Her gün ekranlarda izleyicilerimizle bazı konuları paylaşamasak da şimdi genel bir özetle 2014 yılını güzel bir şekilde özetleyeceğimizi düşünüyorum.
Evet. Evet. 2014 deyip 2015'i de bağlayacağız aslında.
Evet.
2014'te neler geçti, 2015'te neler geçti. İstiyorsan 2014 yılına girişi birazcık oyun tarafıyla başlayalım. Çünkü 2013'ün sonlarında daha henüz 2014'e girmeden tüm dünyada bir yeni oyunların konsol fırtınası başlamıştı.
Hı hı. Evet.
Xbox One ve PlayStation 4. Tabii ki senenin daha yani sonu olduğu için, 2013'ün sonları olduğu için, Ekim-Kasım aylarıydı çünkü, çok fazla ne olduğu ortaya çıkmamıştı ama 2014 yılında söylemek lazım ki PlayStation'ın ciddi anlamda daha çok beğenildiği ve piyasada daha çok tutulduğu belli oldu ki PlayStation geçtiğimiz günlerde 20. yılını da kutladı. Gerçekten de piyasadaki ağırlığını koydu diyebiliriz PlayStation. Microsoft Xbox One tarafında elinden gelen şu anda her şeyini yapıyor. Fiyatlar düşürdü, bundle'lar arttırdı. Burada inanılmaz değişim servisleri açtı, değişim paketleri, kampanyaları açtı. İşte eskileri getirin, PlayStation 3'ünüzü de alıyorum işte vesaire gibilerinden neler yapıyor ama hala PlayStation ağırlığını koymaya, PlayStation 4 ağırlığını koymaya devam ediyor.
Evet.
2014'ün diğer önemli bir olayı bildiğin gibi hani daha ortalarından sonra böyle patlayan olaylardan bir tanesi tabii ki Apple'ın ne yapacağı durumuydu. Çünkü herkes iPhone 6 hakkında 2014'ün ilk günlerinden itibaren piyasaya bir sürü yalan yanlış haberler çıktı. İşte iPhone 6'nın inanılmaz özellikleri konusunda videolar çekildi, videolar yapıldı ve biz bütün bir sene neredeyse iPhone 6 konuştuk.
Evet.
İşte şu çıktı, bu çıktı. Bunun tarafında tabii bir tarafında da Samsung vardı. Samsung'un yeni özellikleri, Alpha serisi vesaire. Bunun hakkında çok fazla konuştuk. 2014 akıllı telefon pazarında HTC ile Samsung ile iPhone 6'sıyla, daha sonra Apple ile oldukça hareketli geçti ve sonunda gördük tabii. iPhone 6 kimisine göre iyi, bize göre fena değil diyebileceğimiz düzeyde çıktı. İki modelde çıktı, iPhone 6 ve Plus olarak. Samsung Note 4 Alpha modelleriyle oldukça şaşırttı. Güzel modeller çıkarttı. 4K teknolojisi 2014'te 4K teknolojisi akıllı telefonlara geldi ve artık birçok telefon, özellikle Samsung telefonları 4K ile video çekebilir hale geldi. Cloud geçtiğimiz sene 2013'te bu kadar çok kullanılmıyordu. 2014'ün en önemli servislerinden biri oldu. Cloud servisi, yani bulut internet dediğimiz servis. İnsanların bilgilerini internet bulutunda saklama, depolama olayı diyebiliriz, özetleyebiliriz. Bu da çok önemli bir yer teşkil etti. Ancak bence 2014'ün en ama en can alıcı noktası tırnak içinde hacking'ti. Yani ciddi anlamda güvenlik açıklarının çıktığı, patladığı, bir sürü şirketin milyonlarca dolara zarara sürüklediği bir yıl oldu.
Resmen saldırı senesi diyebiliriz gerçekten.
Hatta aynen öyle. Bu ilk saldırılar ilk önce ünlülerin cloud servislerini, özellikle Apple'ın cloud servisini hacklemesiyle başladı. Bir sürü işte uygunsuz fotoğraflar, kişisel fotoğraflar çalındı. Bunlar internete yayınlandı. Birçok ünlünün özel hayatı ifşa edildi bu fotoğraflarla. Arkasından şirketler, kredi kartları derken en son 2014'ün sonlarına geldiğimizde iki tane büyük olay oldu. İki tane ülke birbirine giriyor neredeyse şu anda. Ve cidden büyük olaylar, milyar dolarlık zararlardan bahsetmeye başladık artık bu siber savaşlarda ve bana göre 2014 senesi tam 100 yıl sonra, Birinci Dünya Savaşı'ndan tam bir 100 yıl sonra 2014'te birinci Siber Dünya Savaşı bence başladı. Bu çok fazla hani konuşulmasa da belki gündelik yaşamımızda bizi çok fazla etkilemiyor bile olsa arka tarafta ciddi anlamda büyük sorunlar, milyar dolarlık sorunlar yaşatmaya başladı. Şu anda başladı artık diyebilirim. Büyük bir ekonomik Savaşın da süreci, bu siber savaşla beraber ekonomik çalkantının da olacağı bir yıl bekliyor 2015'te bizi. Teknolojik açıdan son kullanıcıyı ilgilendiren taraflar da var. Mesela son aldığımız duyumlarda hani iPhone'la başladık. iPhone'un yeni serisi olarak da iPhone 6s'in çıkacağı söylentileri şu anda dilden dile dolaşıyor. Yeni MacBook Air'ın geleceği dilden dile dolaşıyor. Hani teknoloji tabii ki durmayacak ama açıkça söylemek gerekirse büyük bir çalkantı var şu an 2014-2015 geçişinde.
Peki Dinçer, mobil dünyaya geçersek, şimdi telefondan bahsediyoruz.
Hı hı.
Aslında telefon telefon yapan konulardan biri de mobil dünya.
Hı hı.
Mobil dünya sence nasıl ilerledi? Özellikle biliyorsun WhatsApp, Facebook ve Twitter konusunda da birçok yenilikler geldi.
Hı hı.
Mobil dünyayı biraz değerlendirebilir misin bizim için?
Yani ben burada WhatsApp'ın çok önemli bir yani eğer sosyal ağlardan falan bahsedeceksek mobil dünyanın içerisinde Twitter'a gelen analiz özelliği pazarlama alanında ve satış alanında çok şey katacak Twitter'a. Facebook bu arada çok ciddi anlamda yatırımlar yapıyor. Özellikle Instagram'ı satın aldıktan sonra Facebook bu alanda ciddi yatırımlara başladı. Yani reklam alanından bahsediyorum. WhatsApp ise artık konuşmayla geliyor. Yani mesajlaşmayla başlayan furya biliyorsun SMS'i yıktı. SMS servislerini yıktı WhatsApp.
Evet.
Bence çok yakında konuşma <laughs> servislerini de yıkacak gibi geliyor. Çok kullanılan bir uygulama. Bence telefonla konuşmanın çehresi de çok yakında değişecek. GSM yavaş yavaş bence GSM servisleri yavaş yavaş o yüksek ölçekli konuşma meblağlarını fiyatlarını indirmek zorunda kalacaklar ve daha az karlı şirketler hale gelecekler. Yani biliyorsun şu anda bir sürü paket var, konuşma paketleri var. İşte sınırsızlar belirli bir para filan. Bence yakında insanlar daha fazla internet paketi kullanıp daha fazla internet üzerinden görüşmelere başlayacaklar. Belki de bunun daha da güvenli olduğunu düşünecekler uygulamayla. Ben ileriyi mesela bu seneyi birazcık daha WhatsApp yılı olarak görüyorum.
Aslında 2014'ün beni en çok heyecanlandıran veya okuyucularımızdan da gelen yorumlarla onları da heyecanlandırdığını bildiğim bir diğer gelişme var. O da Google tarafından geldi. Sürücüsüz araçlar.
Hı hı.
2015 yılında artık sokaklarda görmeyi beklediğimiz sürücüsüz araçlar sence şu an ne konumda, önümüzdeki yıl sokaklarda görebilecek miyiz?
Bence göremeyeceğiz. Sürücüsüz araçlar için yeterli güvenlik önlemi ve gerekli yol düzenlemeleri henüz yapılmadı. Belirli trafiğe kapalı yollarda da Google'ın yaptığı gibi Silikon Vadisi sokaklarında dolaştırıyor olabilirler. Çok küçük bir kısıtlı bir alanda yapabilirler ama bunun bütün dünyaya yayılması ya da Türkiye'de hele Türkiye'de kullanılıyor olması bence daha çok zaman alır. Kozmopolit şehirlerde, kalabalık şehirlerde, sürekli çalışmaların, yol değişikliklerinin yapıldığı şehirlerde bu çok zor olduğu gibi henüz sensör teknolojisi de belirli bir yere kadar maalesef destekliyor. Yani hala tam anlamıyla süper çalıştığı söylenemez. Onu demeye çalışıyorum. Ama belki 2014-2015 değil ama 2020'lerde belki biraz daha fazla görmeye başlayacağız sürücüsüz araçları. Ama araç teknolojisi gittikçe gelişiyor. Onu söylemek lazım. Biliyorsun bir zamanlar arabada klima olması büyük lükstü. Şimdi ona bakılmıyor. Ekran geçtiğimiz senelerde çok lükstü. Artık hemen hemen bütün modellerde, araba modellerinde ekran var. Şimdi telefon ekranını arabanın ekranına mirroring denen yansıtmayla aynalama teknolojisi gittikçe hani popüler hale gelecek.
Evet.
Bu birçok araba modelinde zaten olmaya başladı. iPhone'unuzun ya da Android'inizin, Samsung'unuzun ekranını direkt arabanın ekranına koyacaksınız ki arabanın ekranına koymak şu anlama gelecek. Ekran üzerinden birçok işlemi yapabilme, işte telefonla konuşmaktan internete gezinebilme kadar, gezinebilmeye kadar, hatta video seyretmeye kadar gidecek bu olay. Bu bölümde teknolojinin her yerine girmemiz çok kolay değil Umut.
Evet.
Konuşmaya kalkarsak bir saat falan ben konuşurum. Çok kısa kısa geçiyorum. Ama hani 2015 benim görüşüm bir devrim yılı değil. Yani 2015'te teknolojik anlamda bir devrimi görmeyeceğiz bana göre. Ama 2016'da 2017'de bence bir devrim gelecek. Yani bugüne kadar görmediğimiz bir teknoloji direkt hayatımızda göreceğiz. O da ne olacak biliyor musun? Robotlar. 2017-2018 robotların bireysel anlamda ilk önce asistanlarla, yani asistan robotlarla, yürümeyen, masa üstünde duran asistan robotlarla, 2019-2020 gibi de artık yürüyen, bize mutfakta yardımcı olan, hastaları yerinden kaldıran, ilaç getiren, yani yürüyen hareketli robotların hayatımıza gireceği yıllar olacak.
Hı hı.
Bu da zaten internetin buluşu gibi, nasıl internetin çıkışı dünyadaki ekonomik düzeni devrimsel bir hareketti, devrimsel bir teknolojiydi.
Devrimsel bir şey oldu.
2020'lerde bu devrimsel teknolojiyi göreceğiz ve birebir anlamda hissedeceğiz ama 2015 bunun yılı değil. O yüzden hani biz 2015'te yine seninle işte iPhone 6s mi çıkıyor, Samsung'un 6'sı mı geliyor, S6'sı mı geliyor falan bunları <laughs> konuşuyor olacağız daha çok.
Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim Dinçer.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bahsettiğin gibi konuşacak çok şey var aslında. Birçok gelişme var ama maalesef bu bölümümüzü biraz kısa tutmak zorundayız.
Evet.
Aslında süremizi de aşmış durumdayız.
Evet.
Ben verdiğim bilgiler için çok teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim. Hemen söyleyeyim. Önümüzdeki sene de hani arkadaşlarımız Silikon Vadisi'ni yakından izlemeye, takip etmeye devam etsinler. Hele hele önümüzdeki günlerde zaten CES var. Yani Las Vegas'ta her sene düzenlenen dünyanın en büyük son kullanıcı elektronik fuarı. Orada olacağız Silikon Vadisi olarak ve oradan da çekimlerimizi gerçekleştireceğiz. Orada yeni ürünler olacak. Onları anlatacağız. Canlı yayınlar yapacağız. Canlı yayınlarında küçük küçük hediyelerimiz olacak. Onları vermeye devam edeceğiz. Yani Silikon Vadisi geçmiş yılda olduğu gibi 2013'ün Eylül-Ekim aylarında başladık. Yaklaşık 1,5 seneye yakın bir zaman oldu. 2015'te de tüm hızla devam edecek ve biz de her zaman izleyicilerimizin bize verdiği olumlu ya da olumsuz eleştirilerle daha iyiye doğru programı taşımaya devam edeceğiz. Ben bugüne kadar olan bütün destekleri için öncelikle tüm Silikon Vadisi ekibine, sana İstanbul'da ve buradaki ekibe ve aynı zamanda bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım herkesin yeni yılı mutlu, sağlıklı ve en çok da barış dolu geçer diyorum. Ve sözü sana bırakıyorum.
Çok teşekkürler. Bugünlük bizden bu kadar. Gördüğünüz gibi aslında birçok gelişme var. Size kısa kısa bunları özetlemeye çalıştık ama tabii ki hem süre bakımından hem de gelişmeler bakımından her şeyi toparlamamış olabiliriz. Bunun için sizlerden özür dileriz. Bizleri her zaman gibi aşağıdaki Twitter adreslerimizden ve Tap TV uygulamamızdan takip edebilir ve dilediğiniz soruyu yönlendirebilirsiniz bizlere. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.